Kişi en sevdiğiyle imtihan olur diye. Ben de devletimin sevdim. Çok sevdim gerçekten. Hani laf olsun diye söylemiyorum. Devletime hizmet etme şerefinde de bulundum. Sonra bununla imtihan oldum diye düşünüyorum. Devletime hiçbir kırgınlığım yok. Ama tabii kişileri yani bu duruma düşmemizde bizi terörist olmakla, bizi vatana ihanet etmekle suçlayan kişileri Allah'a havale ediyorum. 2014 yılında polis memuru olarak göreve başladım. En son ohal döneminin son KHK'sı 701 nolu KHK ile mesleğimden ihraç oldum. İzmir'de, Ankara'da, en son olarak da Şırnak'ın Silopi ilçesinde görev yaptım. 15 Temmuz sürecinde İzmir'de görevliydim. 15 Temmuz gecesi, daha doğrusu gündüz 12 gibi işe başladık. İzmir'i bilen bilir, Kadife Kale var. Kalenin hemen altında şehitliğin önünde polis merkez amirliği var. Orada ben çevik kuvvet polisiyken rutin bekleme görevindeydik. Saat 10 gibi falan işte arkadaşlar dedi ya işte darbe oluyormuş falan. Ya dedik hani ne darbesi, sene olmuş 2016, kaçıncı sınıf ülkeyiz biz falan. Hakikaten hani televizyona falan baktık. Canlı yayın, Boğaz Köprüsü'nden canlı yayın yapılıyor. İşte haber sitelerine baktık, telefonlarımızdan. Hakikaten öyle bir şey var. Şubeye çektiler bizi. Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'ne. Şubeye gelir gelmez anında bizim görevlendirmemizi yapmışlar. İzmir Valiliğine yönlendirdiler bizi. Ben o gün araç nöbetçisiydim. Yani araç nöbetçisi, ben kendi silahımdan hariç şubeden aldığım uzun namlulu silahla hani herhangi bir aksi durum olursa o silahı kullanma görevi bendeydi o gece. Kısa bir sürede İzmir Valiliğinin önüne vardık. Biz gitmeden orada görevli 2 veya 3 kişi falan bir polis arkadaş vardı. İki tanesi çevik kuvvet polis memuru, rutin görevde olan. Bir tane de koruma şubeden bir polis memuru vardı. Yani oraya destek olarak giden ilk tim bizdik. Oraya giderken araçta yaklaşık şubeyle arası bir 10 dakika 15 dakika falan mesafe. Hatırlıyorum yani hep o geceyi aklımda devamlı. Yani hep şunu düşündüm ben giderken. Hani Evet, polis memuru oldum. Evet, hani birileriyle çatışma ihtimalimiz olur. Hani Allah göstermesin ölme ihtimalimiz, öldürme ihtimalimiz olur. Ama yani bu Türk askeriyle Türk polisi nasıl çatışabilir? Hep oraya gidene kadar ben bunları düşündüm. Vardık. Çok şükür aksi bir durumla karşılaşmadık. O gece 12'de görevimiz bitmesi gerekirken ertesi sabah 12 oldu. Halen daha görevimiz bitmedi. Ertesi gün işte akşama doğru falandı yanlış hatırlamıyorsam. 5 civarı falandı. Hani bize dediler amirlerimiz, gidin bir üstünüzü başınızı değiştirin. Tekrardan gece 7-8 gibi burada görev alacağız diye. Bu şekilde hiç izinsiz olarak ben 15 Temmuz'un hemen ertesinde haftalarca İzmir Valiliğinin önünde görevde bulundum. Yani tabiri caizse orada yattım kalktım diyebilirim. İhraç sürem de şöyle, ben 15 Temmuz'dan önce Şırnak tayinim belli olmuştu. Şırnak'ta görevdeyken işte bir haber çıktı. Haber sitelerinde daha bizi emniyetten aramadan işte emniyette deprem 10.000 tane polis ihraç oldu. Şimdi ihraç falan yok öncelikle. Açığa alınma olayı olmuş. Biz tabii internetten bakıyoruz listelere. İsmimi gördüm. Sonra aradan 2 saat falan geçti. 2 saat sonra beni şubeden aradılar. İşte gel silahını kimliğini teslim et. İşte hani böyle böyle bir açığa alınma durumu var. Ben gittim işte silahımı, kimliğimi, yedek şarjörümü, elimde ne kadar mermi varsa hepsini teslim ettim. Anlatılamaz bir durum ya. Hani çok kötü bir boşluğa düştüm. Önce arasam mı aramasam mı ailemi, onu düşündüm. Babamı aradım tabii. Gece geç saatti. Dedim hani uyudunuz mu? Uyumamışlar onlar da. Dedim bak böyle böyle bir durum var. Zaten belki ertesi gün haberlerde görürsünüz ismimi falan. Bir de şöyle bir kötü durum da var. Şimdi ismimizi koymuşlar haber sitelerine. TC kimlik numaramı yazmışlar. Nerede görevli olduğumu yazmışlar. Şırnak gibi bir yerde işte bir de polis memuru diye yazmışlar. Böyle bir kötü durumla da karşı karşıya kaldık. Hani ne hissettiğimi şu an telaffuz edemiyorum. O gün için o açığa alındıktan sonraki süreçte işte ertesi gün mesela emniyete gittik. Dilekçe verdim. Hani burası terör bölgesi. Ben memleketime gitmek istiyorum. Burada kendimi güvende hissetmiyorum. Bir hafta 10 gün sonra falan izin çıktı. Memleketime geldim. İşte hani dediniz ya ne hissettiniz? Asıl ben yani imtihan memleketime geldikten sonra başladı. Şimdi insanlar küçük bir yerde oturuyordum. Herkes birbirini tanır.
İşte insanlar ne diyecek? Ben neyle suçlandığımı o gün bilmiyorum. Hani kendimi nasıl savunabilirim? Hep bunları düşünüyorum kafamda. Ki düşündüğüm gibi de oldu. Mesela göreve başladığımda hayırlı olsun demeyen kişiler hayırdır ihraç olmuşsun, işte hayırdır görevden alınmışsın. Böyle sorularla karşı karşıya kaldım. Bunlar çok üzdü. Böyle gereksiz imalarda bulunanlar oldu. Ha sağ olsunlar, beklediğim ve beklemediğim kişilerden destek söylemleri oldu. Arkadaşlarımdan arayan oldu, aramayan oldu. Bir geçmiş olsun mesajını görenler çok oldu. Hani en azından bir mesaj atmalarını beklerdim birçoğundan. Bunun yanında işte numaramı silenler, Facebook'ta arkadaş listemden çıkaranlar falan, böyle durumlarla karşılaştım. Ki yani ben normal bir memur değildim. Normal bir memur olsam bizim iş arkadaşımızla ilişkimiz işte aynı masada yan yana otururuz. İşte yazı yazarız. Ne bileyim rapor çıkar. Gideriz amirimize teslim ederiz böyle, ama polis memuruyduk. Yani ben iş arkadaşımla ilişkim yeri gelir yan yana biz çatışma, yeri gelir belki ben onun yanında can verme ihtimalim vardı. Belki o benim yanımda can verme, belki de ikimiz birlikte can verme ihtimalimiz olan kişilerdi benim iş arkadaşlarım. Ya böyle iş arkadaşlarımdan böyle muamele görmüş olmam üzdü tabii. Ama tabii hani o kadar kötü bir durumda ülkenin hali. Yani insanlar bir geçmiş olsun demekten korkar vaziyette oldukları için biraz zaman geçtikten sonra neden böyle bir şey yaptıklarını da içime sindiremesem de anlam verdim yani.
İade edilirseniz göreve dönmek ister misiniz? Tekrar başlayacak mısınız?
Yani şu an için düşünmüyorum. Mesleğimin hani kolaylıkları, zorlukları bir kenara soğudum diyebilirim yani. Çünkü dışarıda bir şekilde bir yerlerden tutunduk hayatımıza. Devam ediyorum. Ki bu devam etmemde de ailemin katkısı çok büyük. Babam sağ olsun. <laughs> Hani öyle diyeyim. İşte iş başvurularında falan bulunduk. Bu sigorta giriş kısımlarında KHK'lılar için bir kod varmış. Hep bunlar çıktı karşımıza. Sonra KOSGEB'e başvurdum. Hani en azından bir iş yeri, bir işletme açayım. Kendi işimi yaparım falan diye. KOSGEB'ten destek çıkmadı. İşte sen KHK'lısın diye. Böyle durumlarla karşılaştım. Sonra babamın işlerine yardım ediyorum şu anda.
Şunu da söyleyeyim. Yani bu süreçte en çok annemden, babamdan, kardeşlerimden, işte yakın birkaç tane akrabamdan, bir de yakın bir iki tane dostumdan destek gördüm. Devamında nişanlımdan sağ olsun, nişanlımın annesinden, babasından, ablasından çok destek gördüm. Onlardan Allah razı olsun. Ama duyuyorum mesela etrafımda yani evladına destek olmayan insanlar ki saçma sapan şeylerle suçlanan evlatlarına destek olmayan insanlar. Ya böyle şeyler gerçekten dışarıdan birisi olmamıza rağmen duyduğumuz zaman bizi çok üzüyor. Hani ya insanlar evlatlarına sahip çıksınlar. Yani en azından bir neyle suçlandıklarını bilsinler, bir değerlendirsinler. Gerçekten evlatlarının suçlu olduklarına inanırlarsa tamam, kabul, hiçbir şey demiyorum. Ama böyle saçma şeylerle, bizim gibi saçma şeylerle suçlanan insanlardansa kendi evlatları da desteklerini esirgemesinler. Şu an babamın servis aracı var. Ona yardım ediyorum. İşte bağ bahçe işleri falan burada memleketimizde üzüm bağları var. Onlarda ufak tefek işler çıkıyor. Yani günümüzü bir şekilde geçiriyoruz. Aslında ağır gelmedi. Çünkü öncesinde de polis olmadan önce ben üniversite okurken yine taşıma işleriyle uğraşıyordum. İkinci öğretimde benim üniversite. Gündüzleri çalışıyordum taşıma sektöründe. Bu işlere yabancı değildim. Yine bu yabancı olmadığım işi devam ettirdiğim için tabii ilk etapta zor geldi. Dediğim gibi küçük bir yerde yaşıyordum. Herkes birbirini biliyor. İşte millet bakıyor yani sen polistin, ne oldu? Ben de düşünüyorum yani ben polis memuruydum. Ben bu devlete hizmet ettim. Bu durumla karşılaştık. Sonrasında hani bu durumda olmak tabii zor oldu. Zor olmadı değil ama zamanla buraya da adapte oldum yani.
Kırgınlığınız var mı?
Ben şunu söylüyorum hep. Muhsin Yazıcıoğlu'nun çok güzel bir sözü var. Ne kaderime küstüm, ne devletime diye. Ben devletle kişilerin ayırt edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kişiler başka, devlet başka. Devletime bir kırgınlığım yok. Mevlana'nın şu sözü var. Kişi en sevdiğiyle imtihan olur diye. Ben de devletimin sevdim. Çok sevdim gerçekten. Hani laf olsun diye söylemiyorum.
Devletime hizmet etme şerefinde de bulundum. Sonra bununla imtihan oldum diye düşünüyorum. Devletime hiçbir kırgınlığım yok. Ama tabii kişileri yani bu duruma düşmemizde yani bizi terörist olmakla, bizi vatana ihanet etmekle suçlayan kişileri Allah'a havale ediyorum. Ha ben demiyorum onlar da aynı duruma düşsünler diye. Onlar daha beter olsunlar diye kesinlikle söylemiyorum ama Allah'a havale ediyorum diye söylüyorum.